Motor mekanik ustalarım ekran başına. Kaputu kaldırdığımızda karman çorman gördüğümüz ince hortumlar var ya, başımızın belası. Bu nereden çıktı, bu nereye girdi vesaire. Bunların hepsini şimdi anlatıyoruz. Balık, balık vermiyoruz. Balık tutmayı öğretiyoruz. Öyle bir bilgi. Buyurun gelin efendim. Benim WhatsApp profilime girdiğinizde orada bir katalog göreceksiniz. Şöyle kataloğa tıkladığınızda burada her marka ve model araçların turboları mevcut. Bakınız burada örneğin bir tanesine girelim şuradan. Turbo solenoid kare kutu. Gördüğünüz gibi bu kare kutuda ee, yaklaşık yaklaşık altı tane bağlantı var. Bu hortumların hangisi nereye gidiyor? Hepsi tek tek yazıyor burada. bir numaralı hortum, iki numaralı hortum, üç numaralı, dört, beş, altı. Bakın sol tarafta da hangi hortum aracın neresine bağlanacak bunlar tek tek yazıyor. Biz bu bilgileri zamanında çok aradık. Şimdi bizden sonraki arkadaşlar aramasın diye böyle bir hizmet yapıyoruz. Ee, ücretsiz herkes benim WhatsApp profilime girip bu bilgilere kolayca erişebilir. Bakınız. Ee, daha sonra turbo solenoid N yetmiş beş valfi. Bunun bir, iki, üç tane bağlantısı var. Hangisi nereye bağlanır? Bunların bütün bilgileri benim WhatsApp kataloğumda mevcut. Bakınız yine bir hava basıncı ile çalışan N yetmiş beş valfi. Görüyorsunuz. Bunların hepsinin bağlantı şemaları burada var. Şöyle bir tane N yetmiş beşimiz var. Turbo basıncı, e, hava, e, hava giriş yeri, bunların hepsi burada yazıyor. Bakınız yine benzinli bir tane turbo. Bunun bağlantı şemaları yine burada yazıyor. Şimdi şunu göstereceğim. Mesela buradan bir tane Volkswagen grubu bir araca girelim. Volkswagen'lerinki bayağı karışık oluyor. Özellikle V A G grubu yapanlar buradan çok büyük istifadeler eder. Bakınız Volkswagen bir dört T S I C U S motor. Bunun iki tane N yetmiş beş valfi var ve çok karışık. Bakınız. Şemayı görüyor musunuz? Hangi hortum nereye bağlanacak? Çok basit bir şekilde. Bakınız biz çok aradık, çok sıkıntı çektik. Siz aramayın diye hazırladık bunları. Aynı zamanda turbo ile alakalı da tüm bilgiler var. Turbo orijinal BorgWarner marka. Turbonun şekli, görüntüsü bu. Gördüğünüz gibi. Bakınız yine başka bir turboyu açalım. Araç Transporter. Bakınız üç tane N yetmiş beş valfi var. Yani bunları V A G grubu yapmayan, e, sürekli e, transporter yapmayan birisinin hafızasında tutması neredeyse imkansız. üç bunda, üç bunda, üç bunda dokuz tane farklı girişi var. Açıyorsun buradan hangisi nereye gidiyor, hangisi nereden çıkıyor, giriyor. Kolay bir şekilde öğreniyor. Sayın motor mekanik ustalarım buradan istifade edebilirler. Şimdi bu bilgileri verdiğim kişiler Bana öyle bir dua ediyor ki, yani öyle sıkıntılardan kurtarmış oluyoruz ki şu şemayı vererek. O zaman anlıyoruz yani bu yaptığımız paylaşımın bize ne kadar dua getireceğini, e, ne kadar e, çok sevineceklerini anlıyoruz. İnanın e, meslek sırrı paylaşmaktan hiç çekinmiyoruz. Çünkü bunlar bize bugüne kadar paylaştıklarımız hep olumlu olarak döndü. Hiçbirisinden zarar görmedik.